Ne diyor, götürmeniz gerekiyor. Tedaviye hazırlamamız gerekiyor arkadaşlar. Kirloş'un burada çaresi yok. Samsun'daki profesörümüze götürmemiz lazım. Ne olur Kirloş'un dayanacak gücü kalmadı arkadaşlar. Allah'ınız kitabınız yok mu sizin ya? Ya ben sizlerle tüm adımlarımı paylaşmıyor muyum? Hangi adımlarımızı paylaşmıyoruz arkadaşlar? Allah aşkına destek olun. Hiçbirinin elini bırakmadım diye mi, bırakmıyorum diye mi bunca borçlara batıyorum? Hiç mi gözünüze gelmiyor ya? Bunca ameliyatlar, bunca tedaviler babamın hayrına mı yapılıyor benim? Allah aşkına şu canın dayanacak gücü kalmadı. Vallahi de billahi de ilk hepinizi Kirloş Allah'a şikayet edecek. Arkadaşlar bu çocuğun çektikleri arşa dayandı. Ne olur, ne olur destek olun bu çocuğumuzu bir an önce tedaviye burada başlaması gerekiyor. Ondan sonra Samsun'a doğru çocuğumuzu yola çıkarmamız gerekiyor. Allah aşkına destek olun arkadaşlar. Hiçbir şey yapamayan paylaşım yapsın. Bir de Tuğba kardeşimiz 250 TL destek oldu. Allah onun da o güzel yüreğinden gani gani razı olsun. Arkadaşlar Allah aşkına görmezden gelmeyin. Bu çocuğun dayanacak gücü kalmadı.